Döner efsanesi oynuyoruz. Görüyorsunuz, döner efsanesi oynuyoruz ama hep reklam çıkıp duruyor. Oo. Döner efsanesi yeni çıkmış herhalde. Ben biraz bununla kastım ama biraz kötü oldu. Hırsız falan da var, dilenci de var. Onu da size göstereyim. Dur, şunun sesi bir tık kısılması lazım. Çünkü şu oluyor. Ben bunu nasıl? Ha. Tamam arkadaşlar. Lan daha da çok oldu gibi. Evet, şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi ben bunu biraz araştırdım. La ses gitti. Arkadaşlar 2 dakikaya geliyorum. Dur, çıkalım. Ben sesi...
Çilek'te kampanya başladı. Çilek odaları 34 bin liradan başlayan fiyatlarla.
Dur, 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 dur. Reklam geldi. Şuradan şunu... Böyle oldu mu? Bir deneyeyim. Hadi bakalım. Şimdi... Oo. Arkadaşlar döneri çok hızlı kesiyorum. Kola makinem de var. Şimdi yerleştir yerleştir. Hadi bakalım. Ablacım sana ben patatessiz veriyorum. Abicim sana patatessiz veriyorum. Dur yanmasın. Şu ablaya verelim. Ablam dur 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 dur. Yetişemiyorum arkadaşlar. Şu ablaya biz şey verelim. Hırkız gelmesin arkadaşlar. Hırsız gelmesin de. Ne olursa ne olsun arkadaşlar. Hırsız gelirse pataklarım döverim arkadaşlar, sorun yok. Hocam şu anda hırsızın gelmesine. Hadi bakalım. Hırsız gelirse onu döveceğim. Hırsız geldi benim şeyde de. Ben biraz kastım. Ben dedim bu döner efsanesi neymiş böyle dedim. Bir baktım güzel oyun. Ben de oynayayım dedim. Aha dilenci geldi.
Sen bir meyve suyu mu istiyorsun abim? Hop hop, parayı ver. Patates bitti. Patates bitti yani. Dur abim. Bunun sesi gitmiş ya, ben bunu da iş yapacağım. Abim al sen şunu. Hırsız gelmesin de babu. Her şey gelsin ya. Bol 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 koyayım. Haydi bakalım. Ablacım sen niye iki dürüm yiyorsun ya? Vallahi midene sağlıksız olur, ben sana diyeyim. Ablacım sen iki dürüm istiyorsun herhalde. Hemen veriyorum. 2 saniye. Şu anda dürümleri yakmamaya çalışıyorum. Hocam kimse kola almıyor ki ama. Ablacım al. La bir de meyve suyu istiyor abla. Hırsız gelmesin. Hocam kimse bir şey istemiyor ya. Aldım. Tamam, üçüncü döneri yapıyorum. Günün siftahı bitti arkadaşlar. Ablam gelsen. Çocuk oğlan dur. Hop hop hırsız dur dur. Hırkız geldi arkadaşlar. Bu delikanlı çocuk da hemen kızıyor ha. Dur ben bunu fullleyeceğim sesi. Çocuk adam al sen. Ağlama. Lan döner kalmadı. Ablam ya. Kola istemeyin be ablam ya. Dayı zaman bitti. Nasıl şey yapacağız? Bitti arkadaşlar. Zaman bitti. Hırkız geldi arkadaşlar hırsız da. Oho. Daha az para kazanacağız.
Ah tamam. Dur kapatalım. Dükkanda şimdi neler varmış bir kontrol edeyim. Ya şu reklamı bir getirme ya. Abi, abi, abi şu reklamı bir getirme ya. Dur şöyle. Bu ne?
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin.
Oo, bu güzelmiş.
Sinirlerini yatıştırır.
Bu güzel. Şu elektrikli bıçağı, ona param yetmiyor ya. Evet, şu sos varmış. Neler varmış bir kontrol edeyim.
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı yolu sadece bir döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
Oo. Ya nasıl desem ben bunu alacağım ya.
Döneri elinizle sarmayı bırakın.
Bu hedefim bu olsun.
Bu cihaz sizin.
Biraz daha çalışayım. Hedefim o olsun arkadaşlar. Baba şimdi baba kes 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 kes. Emrimde misin? Baba şimdi. Baba şimdi patatesi kes. Aa kesilmiyor. Dayı ben sana patates. Dur döner kes. Dayı sen niye uyuyorsun ya? Çocuk adam sana vereyim ben şunu. Ha. Zevk de diyor bir de. Dur döneri yakmayak. Al bakayım kardeş. Çocuk adam parayı ver. Ha. Lan hemen nasıl bitiyor be bab bu?
Hemen geliyorum.
Hemen mayonez bitti ya. Hadi bakalım. Oo dilenci parayı ver parayı. Ben unutmuşum arkadaşlar. Ablacım dur 2 saniye ya. Al. Bu müşteri iyi bir müşteri. Hocam niye az para veriyorsun? Hocam dur 2 saniye. Turşusuz oldu. Bunda da ben böyle vereyim. Hırsız gelmiyor arkadaşlar farkındaysanız. Abicim sen niye orada uyuyorsun? Kes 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 kes. Abicim size patatessiz veriyorum, kusura bakmayın.
Şunu da şöyle şey yapak. Abicim sana patatessiz veriyorum. Abicim dur. Dayı sen niye böyle şey yapıyorsun ya? Çok yiyorsun. Vallahi benim gibi kilo alacaksın ha. Kilo iyi bir şey değil arkadaşlar. Oh. Dayıcım dur. Ablacım sen ne istiyorsun ha? Al ablacım. Hırkız. Oo, oo. Geberttim hırsız arkadaşlar. Vallahi hırsız adam olacak. Yoksa böyle yere serilir arkadaşlar. Al amcacım. Of. Dayıcım sen niye bu kadar şey yapıyorsun ya? Al dayıcım. Dayı sen de şey yap ya artık koy ya. Vallahi patates bitecek ha. Döner az kaldı döner. Arkadaşlar sizi de dönercimize bekliyorum, bilginiz olsun. Takipçilerime özel bedava döner. Arkadaşlar şu anda 100 abone olmaya çalışıyorum. Lütfen kanalıma bir beğeni bırakmayı unutmayın. Lütfen beğeni bırakıp kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Gün gene bitti abi. Baba vallahi biraz az oldu. Şurada şey gösteriyor arkadaşlar böyle. Oho.
El día ha terminado. La journée est finie.
Oo.
O dia acabou.
Baba şimdi. Aa şu olmuş lan, depolama alanı tükeniyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yani. Hatta dur. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Vallahi döner efsanesine geri başladık. Kendinize iyi bakın. Bay bay.